Merhaba yarışsever arkadaşlar. dört Kasım Diğer, Diyarbakır altılısıyla karşınızdayım. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur. Herkesin umduğu gibi geçer arkadaşlar. Diyarbakır koşuları saat birde başlıyor. Maiden koşuyla başlıyor arkadaşlar. bin iki yüz metre kum. Bahis yapmak isteyen arkadaşlar için on numaralı Trakya İncisi diyeceğim. İlk yarışında bin iki yüz kum on dokuzda üçüncü olurken diğer rakipleri zaten arkadaşlar üç beş yarış koşmuş, on yarış koşmuş, bin iki yüzü on dokuz yirmi yapmışlar. Ve bu Trakya İncisinin ilk yarışında on dokuz yapması ikinci yarışında biraz daha aşağı çekecektir ve bugün çok rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bahis oynayacak olan arkadaşlar değerlendirsinler. Bugün bu at büyük bir ihtimalle kazanır arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda Arap atlarının yarışı arkadaşlar. bin sekiz yüz metre kum. Uzun aradan sonra bir yarış gören Domaniç gerçekten güzel bir yarış kazanmıştı. Bugün yine çok şanslı. Bahis oynayacak olan arkadaşlar için Domaniç kazanır gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Yalnız pistin ıslak olması ve bu atların çoğunun sorunlu olması sorunlarının yükseltmesine sebep olabilir. O yüzden buralarda oyun oynarken biraz dikkat edin bugün arkadaşlar. Çünkü sorunlu atlar yağmurlu havalarda sorun çıkarabilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim üçüncü koşuya. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı arkadaşlar. Yine Maiden gibi bir yarış. Şartlı iki. Arkadaşlar bu yarışta dört numaralı Yazgan birinci atım. Yazgan bende kazanır çalışmaları çok güzel arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu atın kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak Ekürler, Akuleus ve Cellat, Ferit Yardımcı ve Mehmet Ünlü ile start alıyorlar ve büyük favoriler. Yalnız Yazgan yüzde dokuzla beşinci at. Gerçekten çalışmalar çok güzel. Dikkat edin arkadaşlar. dört numara rakibi iki numara Cellat. Daha sonra üç numaralı Doğantay. Arkadaşlar bu atlar buraya yeterli gibi ama at arayan arkadaşlar için söylüyorum. dokuz numaralı Kral Doğu ve sekiz numaralı İsyanım şeklinde sıralayabilirim. At ararsanız bunlar rakip olarak yer, e, yer alır kuponlarımızda. Daha at ararsanız da beş numaralı Cihan At şeklinde sıralarım. Yılmaz Tekin Alp'in safkanı olan Cihan At büyük kuponlarda yerini alabilir arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşu bin iki yüz metre kum. on beş handikap dişi üç ve yukarı İngilizler.
Arkadaşlar burada ilk atım beş numaralı Miss Balkan. Bu çok seri bir kısrak. Daha sonraki atım üç numaralı Smelly Rose. Daha sonra iki numaralı Afra Tafra. Sonra bir numaralı er-, Erken Gelen Nisra. yedi numaralı Luxor Girl ve Necmi Altın'la start alan altı numaralı Prenses Golda şeklinde sıralıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu atlar arasında olacağını düşünüyorum. Ee, büyük kupon yapacak olan arkadaşlar buraya çok at yazın. Burası karışır bugün. Daha at ararsanız on iki numaralı Green Violet da olur arkadaşlar. Gelelim beşinci koşuya. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım dört numaralı Uçan Şahin. Benim son yarışını çok beğendiğim bir safkan. Bir Akınday'ın temsilcisi. Ben bu atı çok şanslı görüyorum. Rakip olarak bir numaralı Copy Center en ciddi rakibi. Burası normal şartlarda bir dörde kapalı arkadaşlar. Büyük şablon yapmak isteyen arkadaşlar için yaptığım araştırmalarda üç numaralı Şen Sentoy Demir, beş numaralı Wolf Runner, altı numaralı Crazy Mako ve on numaralı Gülsenur'la on bir numaralı Merve Ana'yı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu atlar arasında bekliyorum yarışı ama dediğim gibi dört ile bir bir adım önde arkadaşlar. Ayrımsız yazın kuponlarınıza. Maiden yarış sonuçta arkadaşlar. Maiden yarış her an karışabilir. Gelelim altıncı koşuya. on üç handikap, dört yaşlı Araplar arkadaşlar. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz numaralı Baba Mercan. Bu atın düzeldiğini düşünüyorum Mehmet Ünlü ile. Bugün ilk atım ve yüzde üç gibi onuncu sırada, on bir attan onuncu sırada olan sekiz numaralı Baba Mercan benim birinci atım. Daha sonra altı numaralı Hilal Ağa, daha sonra beş numaralı Kutfadır, yedi numaralı Mavrova ve son olarak dokuz numaralı Oğlum Yusuf şeklinde sıraladım. Ama sekiz numaralı Baba Mercansız oyun oynamayın arkadaşlar. Çünkü çok formda görülüyor idmanlarında. Dikkat edin, düzeldiğini gösteriyor. Her an yarışı kazanabilir. Gelelim yedinci koşuya. Arkadaşlar yedinci koşuda son yarışını çok rahat kazanan iki numaralı Can, e, Can Güven bugün gene yine kazanır. Eğer ki aynı yarışını yaparsa geçilmez arkadaşlar. Çünkü çok rahat kazandı son yarışını. Ve rakip olarak at arayacak olan arkadaşlar varsa tuttuğunuz atları değerlendirin. Ben Uzun zamandır koşmayan dokuz numaralı Serdar Khan'ın Kabakum'da çok iyi koşacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu at e, kaba, yani o eşkaliyle Kabakum'da çok güzel koşacağını düşünüyorum. Ve rakip olarak da altı ile dokuz numara Kubisarov'la Serdar Khan'ı öneririm arkadaşlar. Ama ben iki numaralı bugün Can Güven'in geçileceğine inanmıyorum. Eğer ki pistten etkilenmezse veya bu yağmurlardan etkilenmezse iki numaralı Can Güven çok rahat bir şekilde kazanır. Ve bugünün kalesi olarak öneriyorum. Başka e, kale arayacak olan arkadaşlar yani buna sağlam olur diye düşünüyorum. Bunun yanına at yazmak diğer yerlerden, yerlerden at çıkarmaktır arkadaşlar. O yüzden ben iki numarayı tek atıyorum ve geçiyorum son ayağa. Son ayak arkadaşlar on altı handikap dört ve yukarılı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numaralı Kırımay. Arkadaşlar bu at Mehmet Emin Doğan'la daha önce birincili olan ve çalışmalarının çok iyi olduğunu öğrendim ve gördüğüm bir numaralı Kırımay benim ilk atım. İkinci atım arkadaşlar altı numaralı Deli Cihan. Sonra yedi numaralı Elmas'ın Kızı, on numara Altın Kral, dokuz numaralı Tasarımcı, iki numaralı Taşçı Pehlivan ve dört numaralı Çivici. Son olarak da beş numaralı Dallıcalı şeklinde sıraladım arkadaşlar. Daha at ararsanız on, on iki numara, on iki numara ve sekiz numara şeklinde sıralayabilirsiniz. Bu yarış karışık ama kırımaysız oyun oynamayın arkadaşlar. Çünkü bugün çok farklı bir yarış gelecektir ondan. Çünkü çalışmaları falan çok iyi. Kuponunuz son ayakta düşmesin. Bir numarası oyun oynamayın. O da yüzde dört ile onuncu at arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.